Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya beni Adem, imma ya'tiyennekum rusulun minkum yakussuna aleykum ayati femen itteka ve aslaha fela havfun aleyhim ve la hum yahzanun. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, yine Allahu Teala'nın A'raf suresine has tekrarlarından olan iki tane husus. Birincisi, ya beni Adem, ey Adem oğulları, ey Adem'in çocukları. Buradaki oğullar sadece erkekleri kasten değil. Bütün insanları kasten. Hem kızlar hem erkekler. Hem kadınlar hem de adamlar. Yani bütün insanlar. İkincisi aziz müminler, وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا diyerek Rabbimiz <clears throat> kezzebû kelimesini kullanıyor ki A'raf suresinde bu kelimenin de çokça tekrar edildiğini görüyoruz. Tam 13 kez bir surede Allahu Teala inkar edenler demiyor, yalanlayanlar diyor. Bakın, Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar. İnkar edenler Hristiyanlar, Yahudiler. Yok sayıyorlar bu kitabı. Uydurma diyorlar haşa. Yani inkar ediyorlar bu kitabın Allah'tan geldiğini. Bu inkar dese Rabbimiz vellezine keferu bi ayatina dese doğrudan hitap kimleredir? Hristiyanlara, Yahudilere, dinsizlere, ateistleredir. Ama kezzebu bi ayatina dediği zaman Rabbimizin işin içine biz Müslümanlar da giriyoruz. Ve bu surede bu da dikkat çekiyor. Tam 13 kez Allahu Teala bir surede bu kelimeyi kullanıyor aziz müminler. Bugün iki tane önemli husus. Birincisi, ey Adem'in çocukları, ey Adem'in nesli, ey Adem'in oğulları diyerek Rabbimiz buyuruyor ki İmmâ ye'tiyennekum rusulun minkum. Size geldiğinde kim? Peygamberlerim geldiğinde. Rusul, çoğul. Kimden ama? Minkum. Sizden olan peygamberlerim size geldiğinde. Yani ben peygamberleri görevlendirdiğimde. Hitap tüm Adem Aleyhisselam'ın nesline olduğu için Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a, bizim peygamberimize kadar gelen bütün peygamberleri içine alan bir durum. Ey Adem'in çocukları! Size benim katımdan görevlendirilen bir peygamber görevli olarak geldiğinde ama sizden olacak. Mekkeli müşrikler ne istiyorlardı? Melek peygamber istiyorlardı. Bu da bizimki gibi diyorlar. Biz gibi bu da işte gidiyor çarşıda alışveriş yapıyor. Biz gibi yiyor içiyor. Bundan peygamber mi olur diyorlar. Daha önceden de aynı eleştiriyi yapmışlar diğer peygamberlere. Nuh Aleyhisselam'a, Salih Aleyhisselam'a aynı eleştirileri yapmışlar. Ya bu insan yani bizim gibi bu da.
Çarşıda, pazarda gezip dolaşan, biz gibi yiyip içen insan bu demişler. Peygamber olur mu? Ya nasıl olacak peygamber? Melek olacak demişler ya. İşte Allahu Teala yok öyle diyor. Hayır. Peygamber sizden olacak. Çünkü önder ne demektir aziz müminler? Rehber ne demektir? Önümüzden giden demektir. Biz melekleri görüyor muyuz ki nasıl onlardan örnek alacağız? Biz meleklerle aynı statüde değiliz ki nasıl onlar bize öncü olacak, örnek olacak, rehber olacak? Nasıl bize örnek bir hayat yaşayacaklar? Yemeleri yok, içmeleri yok, ölmeleri yok, isyan etme imkanları yok, nefisleri yok. Biz gibi kazanma, çalışma zorlukları yok. Yani zorluklar dediğimiz bizim hayat zorluklarımız. Çolukları çocukları yok, evleri barkları yok. Ne yapacağız biz onlardan? Nasıl örnek alacağız? İşte Allahü Teala peygamber sizden olacak. Burası tamam. Sonra buyuruyor ki Rabbimiz يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ, size ayetlerimi anlattığında, demek ki peygamberler gelecek, görevlendirilecek, sonra Allah'ın ayetlerini ümmetine anlatacak. Anlattı mı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Hel bellagtu diyerek tebliğ ettim mi, anlattım mı diye sordu mu? Ashabına onlar da tasdik ettiler. Bela ya Resulallah, tabii ki, elbette ki. Anlattın sen bütün Allah'ın bildirdiği ayetleri. Ki eğer Allahü Teala gizlemiş olsaydı Allah'ın ona gönderdiği bir ayeti ya da eklemiş olsaydı Rabbimiz açıkça buyuruyordu. Seni de elimizden kimse kurtaramaz diye. Onun için aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ondan önceki peygamberler kendilerine bildirilen bütün emir ve yasakları harfiyen ümmetlerine bildirmişler. Yakussûne aleyküm ayati tarafını onlar yerine getirmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hiçbir şeyi ne gizlemiş ne eklemiş, aynı olduğu gibi bize bildirmiştir. Buna böyle iman etmeyen zaten Müslüman olamaz. Sonra şimdi Rabbimiz bize getiriyor işi. Yani ümmete. <clears throat> فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ. İki tane şartı var Allahu Teala'nın. Sonra da فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. İşte bunların iki tane şarta karşılık iki tane de ikramları var. Bunlara benim vereceğim diyor Rabbimiz. Havf ve hüzün. İkisine de diyor. Bunlara bu ikisini de tattırmayacak.
Ne korkuyu yaşayacaklar, ne üzüntüyü yaşayacaklar. Nerede? Ahirette. Ahirette korku var mı aziz müminler? Tabii ki var. İnsanlar korkudan diyor gözleri fal taşı gibi, hani böyle bizim tabirimizle açıldığı, kucağındaki emziren kadının dünyadayken kıyamet koptuğunda çocuğunu unutup düşürüp gideceği, hamile kadının ve hamile hayvanların düşük yapacağı korkudan kıyamet kopmadan önceki hal, sonra mahşer günü insanların sırılsıklam terleyecekleri, su gibi ter akıtacakları korkudan bir ortamı Allahu Teala bize haber veriyor. Dehşetten gözlerin açılacağı günden korkun diyor Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da kızına, vallahi o gün ben de senin için bir şey yapamam kızım diyerek o korkunç günün şiddetinden kendini koru diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kızına ve onun şahsında bizlere mesaj gönderiyor. Demek ki çok korkunç bir gün var. Hem kıyamet koparken hem de mahşerde. Kıyamet koparken ki korkunç günün dehşetini kim yaşayacak? O günde yaşayanlar yaşayacak. Ama mahşeri hepimiz yaşayacağız. İşte Allahü Teala herkes yaşamayacak diyor. O gün herkes korkmayacak. Birileri benim arşımın gölgesinde rahat ve huzur içinde diyor hesaplarını bekleyecek. Ve onlara melekleri müjde verecek. Üzülmeyin, endişe etmeyin, korkmayın diyecekler. Bu bunun müjdesidir. Ama kimler aziz müminler onlar? Şu iki şartı yerine getirenler diyor Rabbimiz. وَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ. İki tane şart. Dünyada yaşayan bütün Adem Aleyhisselam'ın nesli, erkekler, kadınlar, Asyalılar, Avrupalılar için geçerli iki şart. Bu iki şartı yerine getirenler diyor, kıyamet günü kesinlikle korku ve üzüntü yaşamayacaklar. Peki bu iki şart ne aziz müminler? İtteka ve aslah. Takva ve ıslah, salih kul olmak. Bakın aziz müminler. Adı ne olursa olsun, cinsiyeti, dili, coğrafyası ne olursa olsun bu iki şarta uymayan için korku da vardır, üzüntü de vardır. Bu ayeti tersten okuduğumuzda mana mefhumunda bu vardır. İster hacı olsun, ister hoca olsun. İster adı Ahmet olsun, ister Mehmet, Muhammed olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç fark etmez. Rabbimizin şartı bütün Adem oğulları için geçerli. Takva ve ıslah. Allahü Teala açıkça haber veriyor. Takva nedir aziz müminler? Takva sakınmak demek. Yani günahları yapmamaktır.
Bir insan günah işliyorsa Allah'tan korkmadığı için işler. Ne olursa olsun günah. İşte takva günah işletmeyen güçtür. Bir diyor, takvanız olacak. Günah işlemeyen bir insan müttakidir. Kim o? Kim olursa olsun, nerede olursa olsun. Allah'ın yapma dediği, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaklaşma buyurduğu, ne kadar günah varsa aziz müminler, sözlü ya da fiili ya da düşünceden. Çünkü insanın düşünceleri neyse bir adım sonra fiilleri, eylemleri de ne olur? O düşünceler doğrultusunda olur. Kötü düşünen bir insanın iyi iş yapması mümkün mü? İyi düşünecek ki insan iyi işler çıkaracak. İyi işlere imza atacak. İşte birincisi takva diyor Allahu Teala. Olmazsa olmaz diyor. Olmazsa olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birini şikayet ediyorlar günah işliyor diye. Soruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, namaz kılıyor mu? Kılıyor ya Resulallah. O zaman diyor yakında terk eder. Bakınız. Takva ve ıslah birbirine bağlıymış. Islah nedir peki? Salih kul olmak. Salih kul da sadece erkeklerin görevi değil. Kadın da erkek de salih olacak. Salih kul olacak. Peki bunun yolu ne aziz müminler? Bu da ibadetlerden geçer. Bakın takva günahları terk etmek, salih kul demek, kul da ibadetleri yerine getirmek. İki kanatlı kuş gibi. Uçmak mı istiyorsunuz diyor Rabbimiz. Kıyamet günü korkudan ve üzüntüden emin mi olmak istiyorsunuz? Evet ya Rabbi. O zaman diyor iki tane kanadınız olsun. Biri takva, biri de ıslah. Takva günahları yapmadığınızdaki halinizdir. Bir insan günah işlemeye devam ediyorsa takvasız olduğu içindir aziz müminler. Müttaki olmadığı içindir. Allah'tan korkmadığı içindir günah işlemeye devam etmesi. Çünkü müttaki kul günah işleyemez. Günah işlediğinde tir tir titrer. Islah da bunun tam tersidir. Yani ibadetleri yapmaktır. Bu da Allah'ı sevgiyi gerektirir. Takva Allah korkusundan dolayı günahlar işlememek, ibadetler de Allah'ı sevdiği için, saydığı için yapmaktır. O zaman bir insan ibadet yapmıyorsa Allah'ı sevmiyor ve Allah'tan korkmadığı için yapmıyor. Bir insan günah işliyorsa Allah'tan korkmadığı ve Allah'ı sevmediği için günaha devam ediyor.
O zaman diyor ki Rabbimiz korkabilirsiniz diyor. Allah'ı sevmeyenlerin, Allah'tan korkmayanların korkacağı bir gün var ki işte Allahu Teala o günü bize haber veriyor. Kimi önder yaptı Rabbimiz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Benim peygamberlerim gelecek, size ayetlerimi anlatacak, siz de onlara tabi olacaksınız. O anlatılan ayetlere, hadislere uyacaksınız. Anlatılan günahlardan uzak duracak, size bildirilen ibadetleri yapacaksınız. İşte o zaman diyor anlaşmaya uyduğunuz için kıyamet günü zerre kadar korkmayacak ve üzülmeyeceksiniz. Uyandığımızda, dirildiğimizde melekler işte bazı insanlara bu ayeti okuyacaklar. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sakın korkmayın, üzülmeyin. Bugün sizin için üzülme yok. Korkmaya da gerek yok diyecekler. Siz şöyle buyurun. Allah'ın arşında gölgelenecek olan insanlar işte. Ve Allah-u Teala bu ayete benzer Bakara suresi 38. ayetinde de bize haber vermişti. Orada ne buyurmuştu? قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا. Hepiniz beraberce yeryüzüne inin. Yani cennetten çıkın. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Benden bir peygamber geldiğinde sizden diyor Allahu Teala kim ona tabi olursa işte ona korku yoktur, hüzün de yoktur. Aynı ayet Bakara suresi 38'de gelmişti. Yine aynı ayet Taha suresi 123'te gelecek aziz müminler, Allah ömür verirse. Rabbimiz şöyle buyuruyor. قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. İşte burada da Taha 123'te de Allahu Teala kim peygamberime tabi olursa diyor iki şeyden emin olur. Yadillu ve la yeşka. La yadillu ve la yeşka. Ne dalalete ne de şakiliğe düçar olur. Dalalet Hristiyanların yolu, sapıklık, sapmak. Yani doğru yoldan ayrılmak, sırat-ı müstakiminden ayrılmak. Ayrılmaz diyor o kişi. Ne şartı? Resulullah'ın getirdiği hidayete tabi olursa, Kur'an'a tabi olursa, sünnete tabi olursa, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden giderse o diyor sapıtmaz. O yoldan çıkmaz, şeytan onu kandıramaz ve o kişi şakî de olmaz diyor Allah. İşte doğru yoldan çıkmayanların, şakî olmayanların, isyan etmeyenlerin kıyamette korkmalarına da gerek yok ve onlar üzülmeyeceklerdir diyor Rabbimiz. Demek ki takvanın zıttı Islahın zıttı neymiş aziz müminler? Dalalet ve şekavet, şakilik. Takva ve ıslahın iki zıttı. Takvalı olmayan insan, salih olmayan insan sapıklıktadır. Yani yoldan çıkmıştır ve şakidir, artık Allah'a baş kaldırmış, isyan etmiş, Allah'la bağını koparmıştır. Eşkıya dediğimiz insanlar işte şakidir. Demek ki aziz müminler, iki kolumuz, iki elimiz olduğu gibi iki tane de vasfımız olmak zorundaymış. Kim? Müslüman diyen herkesin. Bir, günah işlemeyecek. Takvanın göstergesi. İki, salih kul olacak. O da ibadetlerinin yerine getirilmesinin gerekçesi. İbadet etmeyen bir insan, yani namaz kılmıyorsa salih değildir aziz müminler. Şakidir. Eşkıyadır Allah katında. Ya çok iyi bir insan ya. Bunu demek günahtır aziz müminler. Allah-u Teala'nın kötü dediğine iyi diyen insan günahkar olur. Çünkü o zaman onun ayrı bir kitabı var. Onun kitabına göre iyi, Allah'ın kitabına göre kötü. Yine Allah'ın kitabına göre iyi olan bir insana kötü dediğimizde o zaman diyecek, kulum sen hangi terazide tarttın? Benim katımda iyi olan bir kula sen tuttun kötü dedin. Getir bakalım şu kitabını bir göreyim diyecek. Hangi kitaba göre sen hüküm verdin? İşte aziz müminler bakınız, Allah-u Teala Mekke'de bize bunları öğretiyor. Ey kullarım, kendinize de tartarken doğru tartın, başkasını tartarken de doğru tartın. Şimdi gelecek aziz müminler, tam 13 kere tekrar ettiği bir kelimeyi Rabbimiz önümüze koyacak. Bir surede 13 kere tekrar edilen bir kelime. O kadar dikkat çekici ki tam da bizi hedef alan, bizi anlatan, bize hitap eden bir kelime. Nasip olsa, Allah ömür verirse yarın işleyelim. Bugün yetişmedi vaktimiz. Yüce Allah bizleri şakî olmaktan muhafaza eylesin. Yüce Allah bizi tartarken, düşünürken, konuşurken Allah'ın kitabına göre tartıp konuşmayı nasip etsin. Bunu başarabilenlerden eylesin. Rabbimiz bizi müttaki ve salih kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.